anji roj baş hevanlo hum beva tevam bkhir hatin je bernama me akurdi eri hevanlo amir hatin besha benja bale am the speaker hevanlo bi gotuna yakin ambition pia i pia i bitirki piade piade M derbası ya duymın bun, eri gotuna duymın, kurdi par giren, par giren, erem bizin e, yapacak kokayı pay, bitirki parça, parça. Böyle M derbası ya semin bun, bukurdı ber a ber, beram ber, tevbetirki ama terkibi için beraber beraber dermasi gotuna çaremin ben bu kordi gredan anca en bizim gredani bitir ki gerdanlık gerdanlık hem derbası ya Benjamin ben bu kurdiyen bizim beş kışan beş kışan. beşi kışandın kışandın ha beşi beter ki ambition 5'ten al 5'te mal Are havalo am saaden da vida amad da vida ben ne machetas sa aveşama ipenju me clasker goberda vambiye were amisa berda mumkin kharim berin binen da meru pela ma yebo ye nuquam bixinen la khatri wah kharim berin <Sessizlik> <Sessizlik>